Burası Telafer ilçesini Musul'a bağlayan karayolu. Ölüm yolu olarak nitelendirilen bu yol her gün bir kazaya tanık oluyor. Burada yaklaşık iki yıl önce yol genişletme çalışmaları başladı. Ancak müteahhitin çalışmaları geciktirmesi bu yolun kullanılamaz hale gelmesine sebep oldu. Telaferlerin Musul'a başka bir yolları olmadığı için bu yolu içinde bulunan kazı çalışmaları ve çukurlara rağmen kullanmak zorunda kalıyor. Yol çalışmalarının başladığı günden bu yana yaklaşık altmış kazanın yaşandığı bu yolda birçok insan hayatını kaybetti. Musul İl Meclis Üyesi Lilyal Beyatlı yol çalışmalarını yerinde inceledi.
Bu yol iki yılda yani مشروع يعني انطلاق elibdi. بس مع الأسف الشديد yani dedik bugün yeridik içinde üç ay. Yani görürüz keyiflere keyiflerine yerdik. Üç aydan sonra baktık bu şehre kalkıldı ile şeysinden bir tayı. Bu kadar da haya gitti. Neden ötürü? Sebep görüyorsunuz. Ha biz biz diyeyim biz muarrad hava. Her gün sebahtan çıkıysa bir hadis oluptu. Dönüyse bir hadis oluptu. Yani havadis çoktu. Burada işte söz verdiler. Dedi ben bir gelen sebeti inşallah özüm bitiririm. E kardeşimiz de bu tab şeyde kabul tabl ettik söz verdi dedi inşallah ben de bəs tamlasın ben çıxaram şeye.
Musul Yollar ve Köprüler Dairesi Müdürü Rıdvan El-Şehvani ve Telafer Kaymakamı Halil Muhsin yoldaki çalışmaların gecikmesi nedeniyle sitemlerini dile getirdiler.
رئيس وزراء gelende Seyyid Muhafız bilasin caydı. İtlaq olundu. Bu yol مرحلة الأولى bitmişti. Marhala الثانية أقلانmişti muhafızda. İ'lan oldu içine indi yani beşiriyor Telafer milletin بأنه bu marhala الثانية bir neçə günə kim mukavil işler içinde. Yani bir hafta on gün mukavil işler içinde. Buna, bu müşkilemiz buradadır. İndiye kim beşinci aya geçip altmış kusur hadis oluptu. İçinde ölen oluptu. İndi bugün geldi مدير طرق الجسور ست لليال عضوة مجلس محافظة رئيس لجنة خدمات مدير المرور مدير ما هم بدوائر المعنية يغدوغ بأنه قال يا مقاول بزب تربيولة نادم وعرقلي siz görüyorsunuz bak بس bir aliyası var.